Merhaba. Merhaba, kolay gelsin.
Size de.
Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun.
Ben Yavuz Başkomiserin, yani Yavuz Amir'in kızıyım da. Odasında mı kendisi?
Yavuz amirimiz şu anda dışarıda görevde.
Öyle mi? Okuldan çıkınca yanıma gel demişti de.
Odasında bekleyebilirsiniz.
Tamam, öyle yapayım o zaman. Teşekkürler.
Rica ederim.
Γεια σου, Σοφία.
Yes, Alex.
Τι κάνεις εσύ εδώ;
Ήρθα να δω τον μπαμπά μου.
Kolay gelsin.
Έρχεται. Με άλλο αυτοκίνητο. Θα ανέβω σε λίγο.
Εντάξει.
Pardon. Pardon.
Ertan. Sen önce o fürükten çakma hocanın ve saz arkadaşların ifadesini bir alıver koçum. Götürün oğlum. Öğren bakalım. Başka kimler çakma pasaport işiyle uğraşıyormuş. Hepsini teker teker toplayalım. Böylece hem Maraz Ali ile yanındaki diğer çakalların yurt dışına kaçışlarını engelleyelim. Hem de bu bahaneyle tek operasyonla memleketi bu üçkağıtçılardan temizlemiş olalım.
Baş üstüne amirim.
Hadi kolay gelsin. Biz de Maraz Ali ve İdil'in saklanabileceği bütün eş, dost, tanıdık mekanların listesini çıkartalım hemen.
İdil, Maraz Ali operasyonu sırasında tam iki sene Maraz Ali'nin her hareketini takip etmemiş miydi? O operasyon raporları bize çok yardımcı olabilir.
Aferin Maria. İyi düşündün. Şimdi söylerim ben yine çıkartır dosyaları.
Yavuz, ya biz geç kaldıysak? Ya çoktan yurt dışına kaçtılarsa?
Hayır. Bebek elimizde olduğu sürece hiçbir yere gidemezler. Hala buralarda bir yerde saklanıyorlar biliyorum. Ortaya çıkmak için tozun iyice yere inmesini bekliyorlar. Mutlaka ama mutlaka bebeği İdil'in annesinin evinden almaya geleceklerdir. Gözümüzü dört açmamız lazım.
Üç ekip çift vardiya halinde İdil'in annesinin evinin çevresinde yirmi dört saat nöbet tutuyor. Gelen giden bütün telefon aramalarını, internet bağlantılarını takip ediyoruz.
Hmm. Ya o dosyalar falan...
Abo.
Yine ne oldu Yavuz?
Düşman saldırıya geçmiş.
Hangi düşman?
Kolay gelsin gençler. Alttan müzik de vereyim ister misiniz? He?
Baba,
Amirim.
Ne oluyor lan burada?
ben okuldan çıkınca...
Sana sormadım. Ben bu koca kafalıya sordum.
Kim? Ben miyim koca kafalı?
Evet. Ne o? Bir itirazı mı var yoksa?
Sakın.
Sana bir şey sordum koçum. Bir anda ömrünün elli yıl kadar kısalmasını istemiyorsan bana hemen cevap ver. Ne oluyor lan burada? Elinin kızımın omzunda, saçlarının arasında ne işi var?
Hiçbir şey yok babacığım, biz sadece resimlerimize bakıyorduk.
Babacığım. Güzel. Yine önemli bir yaraya parmak basmışım demek ki. Hı? Ne resimleriymiş bunlar?
E, bizim Sofia ile birlikte Yunanistan'dayken çekildiğimiz resimler vardı bende. Onları gösteriyordum amirim.
Yunanistan'da mı?
Evet, biz Sofia ile aynı sokakta oturuyorduk.
Ya.
Hatta aynı okuldaydık. Gerçi onlar bizden çok alt sınıftaydı ama...
Sen benim kızımla aynı sokakta oturdun. Aynı okula gittin yani.
Hı hı.
Evet babacığım. Alex benim nereden baksam bir on yıllık arkadaşım yani. Değil mi anneciğim lütfen?
Evet, evet. Ben tanıyorum, evet.
Ha. Tam o zaman. Bana ne? Bak koçum. Sizin Yunanistan'da bu işler biraz daha large. Bu large. Ya Maria, bu large'ın Türkçesi neydi?
Geniş.
Ha, geniş.
Geniş.
Yo, geniş değil.
Demek daha doğru. Sizin oralarda bu işler biraz daha oluyor olabilir. Gavur filmlerde görüyoruz yani. Artist genç kızı evinden alıyor. Kız yukarıda süsleniyor, püsleniyor. O aşağıda babasıyla muhabbet falan ediyor. <laughs> Aman ne güzel değil mi? He? <clears throat> Sizde kız babası korkusu diye bir şey yok nasıl olsa. Ama ne yazık ki bizim kültürümüzde böyle bir korku fazlasıyla mevcut koçum. Bizde Allah korkusu birdir, ana baba korkusu ikidir, komutan, öğretmen, müdür korkusu üçtür, kız babası korkusu da dördüncü sıradadır. Yani korkular arasında ilk beşe girebilen çok tehlikeli bir korkudur bu yani. İşte bu nedenle eğer bir daha elini kızımın omzunda, saçlarının arasında öyle gel sana resimler göstereyim, pul koleksiyonuma bir göz attırayım cinsinden, kızımla arkadaşlık derecesinden bir milim ötede bir laubalilik içinde görürsem
A- ama amirim.
ve bir daha da ben sana emir verirken sözümü kesip benim emirlerime karşı çıkmaya çalıştığını görürsem, Türk-Yunan Emniyet Müdürlükleri arasında imzalanan ortak çalışma protokolünü falan tanımam, seni hemen memleketine geri postalarım. Anlaşıldı mı koçum?
Anlaşıldı amirim.
Güzel. Şimdi Aşuveyn, bana Maraz Ali operasyonu ile ilgili bütün dosyaları, raporları, delilleri, Allah ne verdiyse hepsini topla getir.
Başüstüne amirim.
Kaybol.
Taleme Sofia.
Talem Alex.
Abo. Kız çiğit. Ne dedi bu sana? Yunanca sarkıntılık falan mı etti yoksa? Hı? Hı? Hı?
Yok canım.